Sevgili seyirciler, lezzet duraklarında yine başka bir mekandayız. Hünerli Eller'deyiz. Burada Ayşegül Hanım da depremin ilk saatlerinden itibaren 3-4 saat sonra aslında yemek yapmaya başlamış birisi. Kahramanmaraş'ın şimdi aslında çok da güzel bir lokasyonda yine yemek yapmaya devam ediyor. Bugün Ayşegül Hanım'la neler yaptığını, bu deprem sürecinde neler yaptığını, daha önce neler yaptığını beraberce izleyeceğiz. İyi seyirler. Ayşegül Hanım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun, bereketli olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Valla şimdi sevgili seyirciler, buranın bir adresini alalım önce biz. Sevgili seyircilere duyuralım.
12 Şubat Kahramanmaraş, 12 Şubat Tekerek Mahallesi, Tekerek Kapalı Çarşı'da yerimiz.
Buradasınız.
Evet.
Kaç yıldır buradayız Ayşegül Hanım?
6 yıldır.
Aslında herkesin önden geçtiği bir yer. Herkes aslında burayı görüyor.
Evet.
Bazıları duramıyor belki. Hani biraz şeyde trafikle ilgili biraz sıkıntı oluyor bazen.
Evet. Orta kavşakta, evet. Evet.
Ama yürüyüş lokasyonunda herkesin uğradığı güzel de bir çarşı oldu burası aslında.
Evet, evet. Evet, çok güzel oldu. Yani aslında son 2 yıldır tamamen insanların artık uğrak yeri olduğu bir noktadaydık.
Oluştu.
Tabii tabii. Ama
Çarşımız da yıkılmamış Allah'tan, sağlam.
Yani çok şükrediyorum. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bu noktada şükrediyorum ki depremin ilk günü sabaha kaçtığımda dükkan yıkılmamış. Çok şükür dedim ya, kafamı sokabilirim.
Bir şeyler yapabileceğiz en azından.
Tabii tabii tabii. Yani ilk aklıma gelen şeydi zaten, sıcak çorbaydı.
Evet, doğru. Doğru bir hamleydi. Siz yine karıştırın, yemeğimiz boşu olmasın. Hem çalışalım hem konuşalım şeklinde devam edelim. Sevgili seyirciler, aslında depremde Ayşegül Hanım ilk tabii iş yerine geldikten sonra çorbasını koymuş. Aslında herkesin ne sıkıntı çekeceğini biliyorsunuz, farkındasınız aslında hemen.
Ben Bitlis Ahlatlıyım bu arada.
Tabii ki.
Van depremini biliyorum. Kız kardeşim bile oradaydı ve insanların buradaki mahşer alemi, ufak bir mahşer diyorum. Kaçışını, kovalamasını, insanlar ne yapacağını ben kendim tedirgindim. Ama o çocukları görünce benim çorba yapmam lazım dedim. Ocağa koydum ama ben olayın bu kadar büyüyeceğini, bu kadar hani şeyler yaşayacağımı bilmiyordum. Ben o gün 12 tencere çorba yapmışım.
Maşallah diyoruz. Elinize sağlık.
Allah razı olsun.
İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir içinizde ruh var, çalışma azmi var.
Elhamdülillah.
Bravo yani.
Allah
Sonrasında nasıl gelişti peki bu? Yani siz de biz Kahramanmaraş deprem kahramanlarını ekleyelim. Çünkü deprem kahramanları diye bir kavram var. Çünkü Aksu TV'de böyle bir program başladı hani. Hakikaten önemli. Elinize sağlık.
sizden de.
Yine siz karıştırın.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Evet, depremin ilk günü ben bu öyle paylaştım. Ve bana şey dediler. Nasıl olacak? Mercimeğimi, şehriyemi, her şeyimi tükettim. İkinci gün oldu. Ben ne yapacağım dedim.
Malzemeler bitti.
Malzeme bitti. Ekmek yok. Kasabım kıyma getirdi, sucuk getirdi, yufka ekmeği suladık. Çiğ köfteciden dürümlük yufka aldım getirdim. Onu kavurdum verdim. Ya Allah'ım, başka bir şey daha yapmalıyım. Dedim ki ya evine giren varsa, yani yıkılmayan varsa malzeme getirsin, ben yemek yapacağım dedim. Yani malzeme sizden, yemek benden dedim. Biz ikinci günü bu şekilde devam etti.
Vallahi bravo.
Üçüncü günü uzaktan aradılar bizi eş dost. Ne yapıyorsunuz, size para geçerli değil dedim. Bana erzak gönderin, başka bir şey istemiyorum dedim.
Yemek yapacağız. Konumuz bu.
Yemek yapacağız. Konumuz buydu zaten.
Çünkü hava çok soğuktu. Gerçekten sevgili seyirciler.
Çok.
O günün yani ya biz hani sokaklara çıkınca belki her zaman da öyle soğuk vardı bilmiyoruz ama biz dışarı çıkınca tüm toplum hani halk dışarı çıkınca cidden soğukla karşı karşıya geldik. Ve acil durum yani depremde yardıma gelen ekiplere de çorba gerek. Bekleyenlere de çorba ve çay gerek. Aslında gerçekten önemli bir konuymuş bu. Bir çorba çok önemli bir konuymuş. Bunu çözmüş olduk aslında.
Yani evet, yani aslında çorbayı çıkarttım dedim ya, bu konu bu kadar ilerler miydi? Dün bir bayanın biri benim şimdi bir yere bu malzemeler gelince koyacak yerim yok. Arkadaşlar da dediler ki sana bir depo hazırlayalım. Depoyu hazırlayalım dediler. Bir bayana gitmişler, demişler hünerlerler. Ya demiş, üçüncü günü o bayan benim babam şeker hastası komaya girecekti. Ben bir çorba aldım ondan. Sonra gidip çocuğu da oradaymış. Çocuğu da demiş ki ben de içmek istiyorum. Tekrar geri geldiğinde ben demişim ki neden iki kase almadın, bir kase aldın? Lütfen iki kase al götürdü. Ya ben sizin isminizi duyunca ben o Size ne yapmanız gerekiyorsa ben destek olacağım dedi. Aslında bunlarla karşılaşınca ilk gün, iki gün, üç gün ben ne yaptığımı anlamaya yeni başladım. Anlatabiliyor muyum? Yani evet, güzel bir noktaya değinmişiz ama ay, o gün anlatamam ya. 3 günü ben anlatmak yani bitiremez yani.
Yani herkesin içinde bir travma olarak kaldı aslında sevgili seyirciler. Pilavı da yakmayalım diye ben de size şey yapıyorum. Bir taraftan da çalışıyoruz. Yani sevgili seyirciler, cidden zorlu bir dönemdi. Orada birçok insan ister istemez hani ne yapacağını bilemedi, krize girdi. Travma yaşamaya başladı. Bir taraftan üretim için kendini üretime veren insanlar oluştu. Allah aslında birçok şeyi organize ve sistemli şekilde aslında düzenliyor gibi oluyor. Orada da böyle kahramanlara ihtiyacımız vardı. Söylediği gibi Ayşegül Hanım, malzeme bitti. Malzeme bitti, ne yapacaksınız?
Evet.
Evlerde bir sürü malzeme var ve insanlar evlere giremiyorlar. Bunların güvenilir ve doğalgaz olmayan tüplü sistemle çalışan iş yerlerine gelmesi hayat kurtardı aslında. Siz sonrasında yine yemek yapmaya tabii devam ettiniz.
Yani şöyle oldu. Sonra ikinci, üçüncü günü yani ben tek başıma yapamayacağım. Sonra çorba almaya gelenler ne olur yardım edin. Çorba da için, bana da yardım edin. Bu çorbayı çıkartan gönüllüler sağ olsun. Eşiyle, çocuklarıyla İbrahim abim var.
Yardımcı olmaya başladılar.
Sağ olsun o ikinci günden beri benimle halen gönüllü bir şekilde burada yemek çıkartmaya devam ediyoruz. Yani ben bitiremedim şöyle, içeride malzemem vardı. Ben çok yoruldum ve ben burada bir depolar geldi, buraya erzaklar geldi. Ben bu sefer erzak dağıtmaya başladım. Su dağıttım, erzak dağıttım, yatak dağıttım. Üstüne geçemiyorum. Hem yemek dağıtıyorum hem...
Toplama alanı olmuş oluyor. Aslında öyle oluyor. Yani şimdi şöyle bir şey bu. Üretim başlayınca insanlar da üretimin Allah tarafından üretime destek için o tip yerler üretim alanı oluyor.
Evet.
Yani bu bizim Kahramanmaraş'ta birçok lokasyonda oldu aslında sonrasında. Ama ilk etapta işte burası vardı. Enfes Premium vardı. Bunlar tabii hemen bir alan oluştu. Yani hatta barınma yeri bile oldu. Bırakın şeyi de hepsi bir arada.
Evet, evet, evet. Benim burada çok kalan oldu. Burada barınma noktası. Çünkü gidecek yer yani yok. Çadır şimdi var ama yoktu yani. Çadır, arabalarının gazı yoktu.
Yok ve soğuktu.
Ya gidecek durumda değillerdi.
Belirsizlik çok kötüydü.
Çok belirsizlik vardı. Ve dediğim gibi onların gerçekten gönüllü dostlar, bir tek tamam ön tarafta ben gözüküyorum. İlk kapıyı ben açtım ama arka yüzde çalışanlar çok tabii ki çok fazla.
Çok da destek var. Ayrıca malzeme getirenler vardı.
Allah'ım razı olsun herkesten. Yani ben anlatamam. Yani bu gönül işiymiş. Bırakamadım. Ramazan'ın sonuna kadar dedim ki ben bu işi devam ettireceğim. Allah nasip ederse iftar verdireceğim, sahur verelim dedim. Gönül birliğiyle, el birliğiyle, gücümüzle.
Biraz da sistem şu anda açıldı zaten. Yani malzeme tedarik noktasında yavaş yavaş toparlanıyor.
Elhamdülillah. Evet, elhamdülillah, elhamdülillah.
Ya biraz da siz de olayı daha hızlı akışı profesyonelleşmiş oldunuz.
Tabii tabii. Şimdi önceden hani nasıl yetiştirim, sürekli çorba yapmaya çalışıyordum. Tencere yoktu. Gittim tencereleri büyüttüm. Şimdi 2000 kişiye yemek çıkartıyorum.
Bravo vallahi. Buradan kim kişiye yemek çıkıyor mu?
2000 kişiye yemek çıkartıyorum. Burada yemeğini tatlısına kadar çıkartıyorum.
Vallahi tebrik ederim.
Kişi ne yapmak istiyorsa, hayır yapmak istiyor. İşte şunu yapalım, bunu yapalım. Yani aslında Bu çadırda kalanların gönlünü hoş tutmaya çalışıyorum.
Şu anda tüm çadır ve bu alanda kim gelirse yemek veriyorsunuz.
Kim? Evet.
Yine yardımlar devam ediyor.
Yani nereden gelirse gelsin.
Siz gelen yardımları yemeğe dönüştürüyorsunuz.
Evet. Kesinlikle öyle. Yani bugün mesela her gün bir çeşit çıkartıyorum. Bugün tavuklu pilavım var.
Mesela bugün sabahtan beri yaptığınız işleri söyler misiniz? Yemek olarak neler yaptınız mesela bugün?
Bugün tavuklu pilavı yaptık. Sabahtan kahvaltı verdirdim. Saat 11'e kadar. Şimdi tavuklu pilavım var, cacığım var, tatlım var, ekmeğim var. Yani bu şekilde dün İzmir köftem vardı, pilavım vardı, salatam vardı, pardon ayranım vardı, tatlım vardı.
Vallahi çok
Her gün değişiyor. Patlıcan kebabı. Yani artık şey yapıyorum yani.
Vallahi Ayşegül Hanım, şimdi bir ay önceki duruma göre çok çok iyi menü, yani menü listesi bu aslında. Yani herkes bir çorbayla çorbayı bulabilir miyim derken bugün menü sayısı ekmeği tabii ki.
Ekmeği bulabilirken evet.
Şimdi tüm yemekler ve çeşitler aslında yavaş yavaş oluşuyor. Biz de bu programı Aksu TV yapmamızın amacı aslında şehrimizde açılan yerlerin belirlenmesi.
Evet.
Esnafımıza katkı anlamında söylüyorum.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda da yemek nerede yiyebilirler? Bunlar da önemli. Çünkü şimdi öyle bir şey ki kaos vardı. Kaostan yavaş yavaş çıkıyoruz tabii ki. Nerede yemek yapılıyor? Hangileri yardım kuruluşları? Ya da işte dediğim gibi evinde malzemesi varsa bu malzemeyi belki buraya getirecekler. Yani şu anda mesela sevgili seyirciler, elinizde stok malzeme varsa bunları hünerlilere getirebilirsiniz. Bunların hepsi yemeğe dönüşüyor. Bu da şehrimizde şimdi 20 gün sonra, 15 gün sonra zaten ister istemez geri dönüşler daha da hızlanacak.
Evet, evet.
Havanın ısınmasıyla beraber ben öyle tahmin ediyorum. Bayram sonrası sağlam evleri olanlar dönecekler diye düşünüyorum ve Kahramanmaraş'ın biliyorsunuz bağ evleri falan da yavaş yavaş normalleşmeye başlayacak. Böyle bir şansımız var.
Çok şükür.
O yüzden Kahramanmaraş'ta böyle gönüllülere çok ihtiyacımız var. Dediğiniz gibi sizin yanınızda bir sürü yardımcılar vardır. Görünmeyen de kahramanlar çoktur tabii ki.
Aslında evet, bir görünen yüz ben. Tamam, ben ilk kapıyı açtım ama arkada o kadar güzel gönüllü dostlarımız çalışıyor ki. Yani gerçekten rızayla için, yani arkadaşım Mürvet Hanım sağ olsun.
Onu da alalım buraya. Mürvet Hanım, size bir alalım.
Evet.
Sevgili seyirciler, Mürvet Hanım da bu işin deprem kahramanlarından başından beri Enfes Premium'lara yemek çok çıkarttı. Burada da yardımcı oldu. Birçok yalanda aslında faydalı işler yaptı. Aynı zamanda bizim derneğimiz üyesi kendisi. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Gastro Maraş üyemiz. Teşekkür ederim. Siz nasıl yaptınız? Şimdi sizlere böyle hem acılarınız vardı. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Anne babanızı kaybettiniz, ablanızı kaybettiniz. Ama bir yandan da kendinizi üretime vermek istediniz. Bu nasıl oluştu sizde?
Yani o çok zor bir anda aslında. Öncelikle onu söyleyeyim. O enkaz başında 5 gün bekledik. Orada işte orada o anları yaşadık. Derneğimizin de orada çalışma göstermesinden dolayı siz de beni oraya teşvik ettiniz zaten. İşte oraya gittik. Orada Allah razı olsun, orada da çok güzel bir ekip vardı biliyorsunuz zaten.
Evet.
Orada bir çalışma yapıldı. Ondan sonra Ayşegül de benim arkadaşımdı zaten. Orada bitince Ayşegül'e dedim kabul ediyorsan senin yanına geliyorum.
Ay başım gözüm sen yani.
<laughs> O da sağ olsun
Vallahi iyi ki varsınız. Yani
Siz de iyi ki varsınız.
Siz de öyle.
ne demek, hepimiz öyle. Çok vallahi elinize sağlık, süper. Bu işte bir de ekip organize olma ruhu, bir de geçmişten bir ilişkinizin olması. Hep onu söylüyoruz. Yani geçmişten bir muhabbetiniz var, diyaloğunuz var. Neler yapabileceğinizi tartışıp hemen hızlıca karar verip bir de hani bunu tamamlama konusu var. Yani siz kazanı çıkarttınız, ötekinin suyu getirmesi lazım. Ötekinin malzemeyi taşıması. Yani bir şekilde bir koordinasyon içinde yürümesi gerekiyor bu işlerin. Bu önemli bir konu aslında. Onun için de geçmişten bir bilgi ve tecrübe gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle. Yani burada yaptığımız işte çok şey yaptım yani çok yıprandım ama beni ne mutlu etti biliyor musunuz? Gelen mesajlar, Allah razı olsun. Instagram'da paylaşıldım. Yorumlar çok güzel geldi. Buraya desteklerini Instagram'dan, WhatsApp'tan ya da arkadaşlarının paylaşımıyla bana ulaşanlar, çok şükür ki bu noktaya gelebildim. Bu noktadan sonrası da Ramazanlık. Yine aynı destekleri istiyoruz. İnşallah alnımızın akıyla, Allah'ın izniyle çıkıp bu yolda bir kademe yol ilerlemek lazım. Maraş'ı tekrardan ayağa kaldırmak lazım. Gitmemek lazım. Bence bırakmamak lazım.
Kesinlikle.
Bu vatan bizim vatanımız.
Kesinlikle önemli. Kesinlikle. Bir de Kahramanmaraş'ta birçok değerimiz var. Sadece konu hani emekler var, değerler var. Kahramanmaraş'ta üretilen bir sürü gastronomi ürünleri, değerleri var. Gastronomi ürünlerimiz var, coğrafi işaret ürünlerimiz var. Tekstil, çelik endüstrisi, yani çok konumuz var aslında. Yani bunların 30 yıllık, 40 yıllık, yani bu çelik ve tekstilden bahsediyorum. Hepsi bir bilgi birikimi. Bunları bırakırsak darmadağın dağılacak, karışacak yani, olmayacak. Bu bilgi becerimizi bu depremin de tecrübesini alaraktan tekrardan kurgularken daha işte örnek veriyorum, işte betonarme değil de çelik üzerine dönerek belki fabrikaları dizayn edeceğiz belki. Gastronomi anlamında işyerleri belki daha böyle sadece doğalgaz değil de bu tip durumlar için tüplü sistemlerin de oluştuğu, yedek, evet, devam etmesi gerektiği, mümkünse üstünde binanın olmadığı yerlerde restoranların olması gerektiğini, hepsini aslında biz dersleri doğru çıkarmamız gerekiyormuş.
Devam et.
Bu da önemli bir konu.
Evet.
Yani bir acı ders oldu ama sonuçta bu dersi gördük. Bu dersten de geçmek durumundayız. Şehrimizi beraberce ayağa kaldırmalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle, yani burada birlikten kuvvet var dedim. Ben bir kısa anlatayım. Benim ailem burada değil. Benim ailem orada. Bana araba gönderdiler sizi alalım diye. Anne ben gelemem dedim. Ben burada çorba çıkartıyorum dedim. Ben de onlar gibiyim dedim. Hani varsam varım, yoksam yok. Ben buradan ekmek yemişim. Hani insanın doğduğu yer değil, doyduğu yerdir vatanı. Bizim vatanımız burası. Tabii ki ders çıkartmamız lazım. Tekere kapalı çarşı olarak da bütün esnaflarımız sağ olsun.
Hepsi de aslında hizmet verdi.
Tabii kesinlikle öyle.
Kesinlikle onun farkındayım.
Yani burası tek ben tek değil. Kasabımdan tutun kahvecisinden grand sandviçine hepsinin desteği var burada.
Türk milletinin de böyle bir özelliği var gerçekten. Ben bu Türk milletinin özelliğini aslında yani kötü günde cidden çok sıkı bir birlikteliğe dönüşüyoruz. Bunu bir de iyi günde başarırsak Daha büyük bir kahraman olacağız aslında. Yani şehir ve ülke olarak. Maalesef ki hani iyi gündeki durumu da bir değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Ama bu da tabii ayrı bir kazanım bizim için. Yani Türk milletinin yapısında, tabiatında bu var aslında. Hemen kenetleniyor. Hemen çözüm üretmeye çalışıyor. Destek vermeye çalışıyor. Bu güzel bir şey yani.
Buradan şeyden geldiler, Düzce'den geldiler. Abla dedi hangi vakıftansın dedi. Allah'ın vakfındayım dedim. Yani vakıf yok dedim.
Vakıf yok.
Ben hünerliliyim. Ben burada bunu yapmak zorundayım. Abla ne kadar güzel bir şey dedi. Yani burada sizin yaptığınız çünkü çok gelen oldu bu sefer. Hani diğer tarafları gezip buraya gelip de hani binaları ayakta görenler, aslında binalar ayakta ama içi
Tabii tabii sorun da. Yani kuzey tarafı biraz daha hani diğer yere göre sağlam gibi görünüyor ama hepsine tadilat var, sıkıntı var.
sorunlu. Evet.
Hepsinin tabii toparlanması gerek. Biz şehrimize yine tabii ki yardımların hepsini bekliyoruz. Biraz daha tabii sistematik olarak çalışmaya başladık. Biz sizi yine şimdi Aksu TV üzerinden Hünerli Eller sayfasında tabii görecek tabii yurt dışında ve şehir dışındaki izleyicilerimiz. Sizin sayfanıza yazabilirler. Yardım anlamında yine siz değerlendirirsiniz. Önümüz Ramazan ayı çünkü. Bunun sahuru var, akşam yemeği var. Hepsi bir önemli bir konu. Yani Ramazan'da çadırda oruç tutmak da çok öyle kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani o sıcakta çadırda durmak, işte oruç tutmak, onların tabii besin olaylarının daha da koordineli olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet, daha güçlü olması lazım. Daha kuvvetli yedirmemiz lazım ve insanların gerçekten evi, yani tamam evlerinden uzaklar, yıkıklar var, kayıplar var ama bir nebze de olsa evlerindekiymiş gibi hizmet etmek istiyorum. Ben bu hizmeti öyle veriyorum.
Psikolojinin de düzelmesi gerekiyor zaten.
Yani bu aslında çıkarttığım değişik yemekler de bundan dolayı. Hani aynı kuru fasulye, nohut, elhamdülillah Rabbim başımızdan eksik etmesin ama değişik yemek de insanları mutlu ediyor. Ya bugün bu mu var diyor. Gelip yemek soruyorlar. Bugün ne vardı diyorlar. Yani insanlar bir değişik bir lezzet arıyorlar aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Valla ben çok teşekkür ediyorum. Bir taraftan da hakikaten yemekler pişiyor. Biz valla bu yemekleri görünce mutlu oluyoruz. Çünkü gerçekten yani zor günlerde.
Evet. Yani bunu çıkartmamızdaki neden her gün mesela etli besinler, tavuklar, çocuklar çok istiyordu. Yaş pasta dağıttık. Tabii yaş pasta, tabii tatlılarımız da, yani tatlısız gün de geçmiyor çok şükür.
Maşallah diyoruz valla, çok iyi.
Ya elhamdülillah Rabbim de nasip ediyor.
Elinize sağlık. Allah gücünüzü artırsın.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Hepimizin gücünü artırsın.
Amin. Sizlerin de.
Bu çarşıya da ben teşekkür ediyorum ayrıca hepsine.
Evet.
Şu anda çarşı açık değil mi şu anda?
Açık. Evet, çarşıdaki bütün esnaflarımız açık ve gerçekten çarşı dükkan sahibimiz de Cengiz Özdemir de gerçekten bu konuda bizi destekledi. Onun için de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ayşegül Hanım çok şeffaf davranıyor bu konuda. Gelen işte paralar noktasında, gelen yardımlar noktasında hepsinde hesabını tek tek verebiliyor mesela. Ben de gönderiyorum mesela hesabını.
Ondan eminiz yani öyle bir şey.
Aynen. O da önemli ama insanlar da bunu soruyor.
Kesinlikle.
Tabii şimdi burada bugün bayanın biri getirmiş 600 TL vermiş.
Tabii ki yani.
Tavuğum eksikti. Gittim tavuk aldım.
Kadın gelmiş tekrar, ya ben bir miktar daha bırak demiş ki ne yap bu tavuk sizin tavuk paranızdan tavuk aldık. Yani bunun gibi şimdi yardım gelenleri de ben neden bu değişik yemekleri çıkartıyorum, tatlıyı çıkartıyorum? Çünkü gelen hayırları hayır noktasına kullanmamız lazım.
Kesinlikle.
Yani burada 5 çeşit çıkartıyorsam emin olun ki arkadaki desteklerden dolayı çıkartabiliyorum.
Kesinlikle önemli yani, önemli. Kesinlikle. Valla elinize sağlık diyorum yani, süper. Yani sevgili seyirciler, her şey şeffaf ve zaten yani şöyle söyleyeyim. Yani bu sizin yaptığınız için zaten parayla yapmaya kalksak buna gücümüz yetmez. Yani o kısmı hani tartışmaya bile gerek yok. Şimdi şehirdesiniz, bu emeğe veriyoruz. Şehir dışına çıkanlara da saygı duyuyoruz. İşte yerleri müsait değildir, olabilir. Ama yavaş yavaş gelecekler. Onlar da belki işlerin başka ucundan tutacaklardır. Biz ilk dönemi kurtarmış olduk. Sonrasında ekipçe hep beraber yapacağız. Önemli değil. Şimdi bu emeği vermek tabii hiç kolay değil. Biz teşekkür ediyoruz. Ayşegül Hanım size, Hünerli Ellere, Mürvet Hanım size çok teşekkür ederiz. Ve tüm ekibe, görünmeyen ekibe, burada emeği geçen, görünmeyen, görünen ne kadar kahraman varsa hepsine ayrı ayrı teşekkürler.
Biz de size teşekkür ederiz.
Ne demek?
Size teşekkür ederim.
Yani geldiniz buraya.
Yani gerçekten buraya gelmeniz bizi onore etti.
Ne demek? Allah razı olsun hepinizden, hepimizden.
Biz de sizin arka planda çok çalıştığınızı biliyoruz zaten.
Teşekkür ederiz.
Evet, ben sizinle tanışmak çok istiyordum.
Hepimiz.
Bugüne kısmetmiş.
Evet, vallahi teşekkür ederiz. Tanışmış olduk.
Evet.
İnşallah daha güzel projelerde, daha mutlu ve güzel projelerde beraberce güzel işler yaparız. Şehrimizin tekrar eski güzel günlerine, daha da güzel günlerine inşallah getiririz.
Daha güzel olacak Allah'ın izniyle.
Çünkü şehrimiz kıymetli, bir sürü zenginliği var. Şehrimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. El birliğiyle şehrimizi tekrar kaldıracağız, ayağa kaldıracağız.
Allah'ın izniyle inşallah.
Sevgili seyirciler, buradan da Aksu TV'ye teşekkür ediyoruz. Binanız yıkılmasına rağmen Aksu TV'de güzel işler çıkarıyor. Tüm ekibe ben teşekkür ediyorum. Hepsi burada. Eskiden çok geniş bir alandalardı ama şu an çok dar alandalar. Dar alanda güzel işler çıkarıyorlar. Ellerine sağlık. Sevgili seyirciler, Hünerli Eller'de yemek çıkmaya devam ediyor. Yardımlar noktasında da değerlendirirseniz Hünerli Eller sayfasından ulaşabilirsiniz.